İş yerlerinde mobbing olarak adlandırılan psikolojik tacizin önlenmesine yönelik Cumhurbaşkanlığı genelgesi hazırlandı. Genelgeyle çalışanların iş yerlerinde uğrayabilecekleri psikolojik tacizin önüne geçilmesi hedefleniyor.
İşini severek yapan, iyi yapan birine hiç kimse mobbing yapamaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzaladı. Genelge bugün yürürlüğe girdi. Çalışanların iş yerinde uğradıkları psikolojik tacizle mücadeleye başlandı.
İyi olur, hakkımızı savunalım.
Bence bayanlar arasında daha çok işe yarayacakmış gibi.
Hiç kimse elindeki iyi çalışan, kalifiyeli, severek işini yapan personelini kaybetmek istemez.
İş yerlerinde mobbingin önüne geçilecek, çalışanların hakları Cumhurbaşkanlığı genelgesi sayesinde korunacak.
Böyle bir düzenleme varsa çok iyi oldu. Çünkü e, çok sıkıntı yaşayan arkadaşlarım da vardı. Kanun güzel olmuş.
Genelgeye göre iş yerlerinde mobbinge maruz kalan çalışanlar yaşadıkları sorunları ilgili kurumlara iletebilecek. Bu kapsamda çalışanlar bağlı oldukları kurum veya kuruluşlar hakkında CİMER'e, Alo yüz yetmişe ya da doğrudan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvuruda bulunabilecek.
Telefon tacizleri gibi olaylardan mobbing olaylarına geçerli ve olumlu bir düzenleme.
Büyük kolaylık sağlar. Yani söylediklerini, diyeceklerini rahat bir şekilde söylerler. Anlatabilirler, yani sesini duyururlar.
İş yerlerinde psikolojik tacizin önlenmesi başlıklı yedi maddelik genelge bugün resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Mobbinge uğradınız mı hiç?
Şöyle, hiç mobbinge uğradığım olmadı ama e, uğrayan arkadaşlarım vardı. Mesela yok sayılma da bir mobbingtir biliyorsunuz. Onu çok yapıyorlardı. Hani o durumdan bayağı rahatsızlardı aslında.
Bir tuşla dünya o kadar küçük ki her şeye ulaşabiliyorsunuz. Susturulma gibi bir e, şansı yok kişinin.